Yine bir yaz akşamı, martılar süzülürken dalga dalga saçların gelir aklıma. Mavi huzurdu değil mi? Sessizlik bir hüzün. Birden sözlerin gelir aklıma, acı tebessümlerle. İkiden bir çıkınca şairlerden öğrendim yarım kaldığını. Meğersem, meğersem iki biz, yarım benmişim. Bilirsin, ben mutluysam Kız Kulesi mutlu, Galata mutlu, Süleymaniye mutlu, Ayasofya mutlu. Boğaz, Boğaz her şeyden umutlu. Haykırıyorum işte, gel, gel bekletme. İzliyorum kuru yaprakları dalından süzülerek düşerken. Yeter ki gel, yollarına kurumuş yaprak olurum. Yeter ki gel. Rotamızı belirsizliklere vurma kaptan. Rotamızı belirsizliklere vurma kaptan.